Herkese merhabalar, ben Hacer, sizlerle birlikte BİM marketlere yirmi bir Nisan'da yani bu salı günü gelecek gıda ürünlerini inceliyoruz. dört buçuk kilogramlık domates salçası otuz üç lira. beş litrelik kırlangıç ayçiçek yağı kırk lira. Efsane beş kilogram Osmancık pirinç otuz üç seksen. bir buçuk kiloluk domates salçası Yurdum marka on dört lira. Vakfıkebir tereyağı bir kilogramlık pakette kırk sekiz elli. bir kilogramlık Bahçıvan taze kaşar otuz yedi lira. iki buçuk kiloluk Saban pilavlık bulgur on lira. Doğuştan yüz altmışlı demlik poşet çay yirmi lira. bir kilogramlık Torku tereyağı kırk sekiz elli. iki buçuk kilogramlık Saban kırmızı mercimek on beş lira. Kazdağı Çiftliği'nden altı yüz gramlık pakette Ezine Klasik İnek Peyniri yirmi dört lira. Bizim'den altılı paket margarin on beş lira. iki yüz elli gram Dost süzme peynir altı lira. iki kiloluk Seymen reçel çeşitleri on dokuz lira. bir buçuk kiloluk Yurdum acı ya da tatlı biber salça çeşitleri on sekiz lira. iki buçuk kilogramlık Saban nohut on beş lira. sekiz yüz otuz gram tat domates salçası sekiz kırk beş. Sana'dan bir litrelik bitkisel sıvı yağlar on iki lira. Namet'ten yüz gram füme dana kavurma dokuz elli. Nevba'dan altı yüz kırk gramlık hurma, karadut ya da keçi boynuzu özü çeşitleri on üç lira. bir kilogram efsane kırık pirinç dört lira. Sek'ten yedi yüz elli gramlık çiftlik gurme kaymaksız yoğurt on lira. Peysan'dan iki yüz gram kaymaklı biberli taze peynir beş elli. Kahve Dünyası'ndan bitter çikolata kaplı çilekli ya da turna yemişi draje çeşitleri dokuz lira. Amasya Et'ten iki yüz gramlık yemeklik pastırma on yedi lira. Kahve Dünyası'ndan üçü bir arada on altılı pakette hazır kahve sekiz elli. Yine Kahve Dünyası'ndan dört tane yüz gramlık Türk kahvesi on beş altmış. yüz altmış gramlık Pınar süt krem altı lira. Serel'den sekiz yüz gramlık dut harnut pekmez çeşitleri on üç lira.
Koska'dan sade tahin helvası sekizli pakette altı lira. üç yüz kırk gramlık tat doğranmış domates beş lira. yüz elli gram Bahçıvan rende mozzarella peyniri yedi lira. Çörek otlu, kekikli, biberli sepet peynir çeşitleri üç yüz gramlık pakette on beş lira. Lavaş kiri iki yüz yetmiş gram krem peynir on lira. Seymen'den üç yüz yetmiş gram kayısı kızılcık marmelatı altı lira. altı yüz kırk gram Seymen Bingöl çiçek balı on yedi lira. Demir hindi ya da kızılcık şerbet çeşitleri yedi lira. Düşes armutu nektarin aromalı maden suyu çeşitleri altı lira. Sütlü ya da bitter kaşık çikolata çeşitleri Kahve Dünyası'ndan beş lira. dokuz yüz gram Mahmut Rice basmati pirinç on üç lira. Kahve Dünyası'ndan bol sütlü ya da bitter elli gramlık tablet çikolata üç lira. Yine Kahve Dünyası'ndan dörtlü pakette gofrik sekiz lira. Kahve Dünyası'ndan sütlü bitter ya da portakal çikolata kaplı mini bisküvi çeşitleri altı lira. Knorr'dan lezzet paketi var. Ketçap artı yirmi dörtlü et suyu ya da tavuk suyu seçenekleriyle sekiz elli. Bitter çikolata kaplı Antep fıstıklı gofrik sekiz lira. Knorr'dan çeşni çeşitleri dokuz lira. altmış gramlık Kahve Dünyası kahveli karışık draje beş lira. yüz gram bütün bademli çikolata yedi lira. yüz kırk gramlık Simbat jumbo kayısı çeşitleri altı kırk beş. yüz gramlık bütün fındıklı çikolata yedi lira. Bol bol yüz mililitre acı biber sosu dört lira. Patlayan şekerli şemsiye çikolata çeşitleri üç elli. Halis tahin helvası Koska'dan dört yüz gramlık pakette on lira. Crispili patlayan şekerli çikolata iki elli. Bütün fıstıklı yüz gramlık çikolata dokuz lira. Yayladan tarhana mercimek ezogelin çorbası çeşitleri üç kırk. Hep birlikte BİM marketlere yirmi bir Nisan'da gelecek ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.